Evet dostlar, hepinize bayram haftasından merhabalar. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Bayram tadında bir bayram yaşıyorsunuzdur. Dostlarım, biz bayramın ilk günü eşimizi dostumuzu ziyaret ettik. Kabir ziyaretleri yaptık. Bugün şimdi kendimizi kuşlarımıza ayırdık. Sabah ben bir kuşlara banyo verdim dostlar. Banyolarını yaptılar. Sabah bir tur uçum yaptılar. Şimdi ikinci tur uçumunu yapıyor yavrular. Biraz yüksekteler. Şöyle göstereyim. Zoomlayabilirsek şurada 6 tane yavrumuz uçuyor dostlar. Hava gayet güzel. Biraz bulutlu. Güneş etkisini bulutlardan dolayı kaybediyor dostlar. Ve kuşlar için mükemmel bir hava. Havada patır patır patlamaya başladılar. Taklalarını arttırmaya başladılar dostlar. Gelişimleri gitgide ilerliyor. Şükürler olsun. Şu ana kadar başlarına bir kaza bela gelmedi. İnşallah bundan sonra da kaza bela gelmeden uçurmaya devam edeceğiz dostlar. Şuradalar. Zoomluyorum. Zoom'da takip etmesi biraz zor oluyor. Biraz alçaldığı zaman tekrardan dostlar videoyu açarım, devam ederim. Ama şu an yüksekteler. Siz de muhtemelen göremediğiniz için durduruyorum. Evet dostlar, kuşlarımız alçaldılar. Yaklaşık bir 40-45 dakika kadar yüksekte uçtular. <clears throat> Şimdi alçaldılar dostlar. Biraz sonra da inecekler inşallah.
Havada çalışmaya başlıyorlar. Kafa kaldırmaya başladılar. 2-3-2-3 dönüyorlar dostlar. Evet dostlar, bu da bizim küçük ailemizin yeni üyesi. Daha önce tanıştırmıştım sizlerle. Bulut. Diğeri Dark. Bulut'un şimdi yanına gittiği de Boçi. Evet, kuşlarımız havada çalışmaya devam ediyorlar dostlar. Ufak ufak aralarında dediğim gibi kafa kaldıranlar var. 2-3 2-3 dönüyorlar. Şükürler olsun. Yavaş yavaş güçlendi kanatları. Bir muhtemelen 15 gün kadar sonra aralarında teke alacağım kuşlar olacaktır. Hep beraber güzel güzel seyredeceğiz dostlar. Efe, Bulut'u yukarı götürsen oğlum. Kuşlar şimdi inecek ya. O kuşlar ondan korkabilir.
Yukarı getireyim, sonra getireyim.
Yukarıda oyna, kuşlar insin. Sonra getirebilirsin istiyorsan. Gene yükselme turlarına geçtiler dostlar. Kuşlar yavaş yavaş saatini tamamlıyorlar dostlar. Yani 45 dakikadır falan uçuyorlar.
Şimdi tekrar yükselişe geçtiler. Muhtemelen saatini tamamlayacaklar dostlar. Dediğim gibi kanat güçlendirme antrenmanları neredeyse bitmek üzere. Bundan sonra yavaş yavaş oyuna girecekler dostlar. Aslında bu safhada ben ikiye bölüp 3-3 uçursam çok daha hızlı oyuna girecekler. Ama ben aralarından sıyrılıp kendini, mesela şu mavi biraz onlardan ayrı uçuyor. Birkaç gün sonra daha da ayrı uçmaya başlayacak. O zaman ben kendini teke ayıran kuşu, yani kuş kendini teke ayıracak. Ondan sonra ayıracağım dostlar. Böyle daha sağlıklı olacak. Ama istesem şu anda iki gruba bölsem çok daha hızlı teke düşerler dostlar. 15 gün değil de işte 5-6 gün sonra kendini teke alabilecek kapasitedeler. Ama gerek yok. Kuşçuluk sabır isteyen bir şey. Sabrederseniz dostlar iyi sonuçlar alırsınız. O yüzden sabredeceğiz. Ben kuşları gruplandırmayacağım. Kuş kendi kendini gruplandıracak. O zaman çok daha iyi oyun açacaklar dostlar. Kanatları güçlü olduğu için oyuna sefere geldiği zaman hızlı ve süratli çıkacak dostlar. Kuşların kanında da zaten kuvvetli kuşlar. Antrenmanında güzel verdiğimiz takdirde kuşlardan istediğimiz oyunları alabileceğiz dostlar. Biraz alçalsınlar, tekrardan açacağım videoyu. Kuşlarımız saatini tamamladı dostlar. Ben tabi ara ara kapattım. Çünkü çok yükseklerde olduğu zaman göremiyordunuz. Boşuna size havayı izletmek istemedim dostlar. Gezmeleri güzel. Güzel geziyorlar, dolaşıyorlar dostlar. Kanat tutmaları, kanat çırpmaları güzel. Kafa kaldırmaya başladılar dediğim gibi. Kafa kaldırıp 2-3-2-3 dönüyorlar. Havada çalışmaları güzel. Tam beklediğim gibi gün gün gelişmeler devam ediyor.
Teki aldıktan sonra güzel güzel seferler çıkartmaya başladığı zaman güzel seyir seferlerini hep beraber izleyeceğiz dostlar. Kısa dönmeye başladılar. İnme turları dostlar bu.
Dur.
Yiyorlar değil mi?
Evet dostlar, kuşlarımız geldiler. Kazasız belasız bir şekilde yerlerine indiler. Ortalama 1 saat 15 dakika, 1 saat 20 dakika uçtular dostlar. Bugün ilk defa 1 saatin üzerine çıktılar. Gördüğüm kadarıyla çok da bir ağzını açan yok. Performansından memnunuz. Çok şükür bugün de başlarına bir kaza bela gelmedi. Şimdi daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.